Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear'da parkur videosu geliyor. Eğer arkadaşlar bu videoyu beğenip abone olursanız, yani bir abone sonra arkadaşlar yetmiş aboneye özel Super Bear Adventure modlu videosu geliyor. Yani bildiğim mod bir mod yükleyeceğim ve modlu bir şey bir şekilde oynayacağım ama kendi telefonumdan değil babamın telefonundan oynayacağım çünkü modun e, Super Bear Adventure yani Süper Ayı'nın Maceraları oyununun eski sürümüne ait olduğunu öğrendim. Şimdi ben parkur açıp geleyim. Evet arkadaşlar başladık. Uhu. Evet arkadaşlar şimdi şu şekilde geçelim ve parkura başlayalım. Arkadaşlar video bu arada üç veya dört dakika olduğu zaman aşağı düşersem tahminimce videoyu bitireceğim. Çünkü tekrardan uğraşmak istemem. Arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar inanılmaz bir performansla yapabilirsem parkuru yapacağım ve bayağı bir ilerlemek istiyorum tek seferde. Arkadaşlar. Hop hop. Arkadaşlar şöyle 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 hop, hayır. Evet arkadaşlar son anda tutundum ve e, burayı geçebildim. Ve evet. Video daha bir dakika olduğu gibi ben trenin üstüne çıkabildim. Arkadaşlar bu arada hangi takımlısınız merak ediyorum da. O yüzden bir yorumlara yazabilir misiniz? Bakalım hangi takım en büyük takımmış. Yorumlarda en çok geçen takım en büyük takım olacak arkadaşlar. Lütfen yorum yazmayı unutmayın o yüzden. Ayrıca ben de kendi takımımı söylemeyeceğim arkadaşlar. yetmiş abone özel videomuzda, modlu videoda arkadaşlar ee, şey söylemeyeceğim. yetmiş abone özel videodan sonraki yaptığım videoda belki de söyleyebilirim. Bu arada arkadaşlar ben biraz parkura çalışıp da geldim.
Hayır. Evet arkadaşlar, en aşağı düştüm maalesef. Bakalım video kaç dakika? üç dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maalesef aşağı düştüm. Dediğimi yapayım. Hoşçakalın, bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. yetmiş abone özel video yapacağım. altmış dokuz aboneyim şu anda. yetmiş abone olduğumuz zaman, yani bir abone geldiği zaman Super Bear Adventure, yani Süper Ayı'nın Maceraları oyununun arkadaşlar modulu ve inanılmaz bir videosu gelecek. Ama modulu olanında arkadaşlar yaratıkların veya bazı kişilerin oyundaki boyutlarını nasıl büyüteceğimi çözemedim. Bu yüzden şu anlık hızı, zıplamayı ve aynı zamanda ise G moda geçmeyi falan filan biliyorum. Bu yüzden e, arkadaşlar bu kadar diyeceklerim. Ayrıca hoşça kalın. Bay bay.